Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Dün bu deneme yapıldı. Bugün de bunun T Y T'si yapıldı. Tabii ben T Y T'sine girmedim. Depremden dolayı havalar sıcakladı. Havalar sıcaklayınca yıkım çalışmalarına devam ediyorlar burada. Yakında yaza doğru burası çöl gibi dümdüz olacak. Tabii her yer toz duman içinde. Herhalde ben de sürekli hasta oluyorum. Kaç net yaptığımı göstereceğim. Konularım yeni bitti sayılır. Aslında tam bitmedi. Mesela geometride çember ve analitik geometri kısımları hala kaldı. Onun haricindeki konularım bitti sayılır. Kaç net yaptığımı göstereceğim. Matematikte yirmi dört doğru üç yanlış gelmiş. Bu son soruları yetiştiremedim. Bu son soruların hepsi boş kaldı. Eğer bunlara zamanım yetseydi belki biraz elliyi zorlama ihtimali vardı ama yetişmedi. Ya A Y T'de bile süre sıkıntım var. T Y T'de zaten süre sıkıntım var. Ama A Y T'de bile, onun haricinde biyoloji sekiz net, kimya sekiz yirmi beş, fizik altı yetmiş beş. Netler çok dalgalanıyor. Hatta ben fizikten altı yetmiş beş yaptım ama daha konularımın daha yarısını bitirdiğim zamanlar bile fizikten daha yüksek net yaptığımı hatırlıyorum. Artık şans mı, şansa mı bağlanılır bilemeyeceğim. Toplamda da kırk altı yirmi beş net geldi. Bazen şunu sorgulamaya başladım. Sınava gerçekten artık kısıtlı bir süre kaldı. Tabii benim T Y T netlerim de böyle altmış beş yetmiş civarı. Ya bu netlerle ben gerçekten hiçbir şey gelmeyecek, hiçbir bölüme yerleşemeyip tekrardan mezuna kalacakmışım gibi hissediyorum. Sınava kadar ne kadar arttırabilirsem o kadar iyidir. Bir tane mesela bol bol deneme çözdüm, bir tane kamp yapmayı düşünüyorum. Tabii uygulayabilecek miyim, uygulayamayacak mıyım bilemiyorum ama ondan sonra tekrardan bakacağım netlerim artmış mı artmamış mı diye. Bu videom bu kadardı. Umarım siz netlerinizden memnunsunuzdur. Görüşmek üzere.